Dün gece yatmaya gelmemişsin.
Odada uyuyakalmış. Cemil Bey.
Ne var?
Burada çok bunaldım. Kuşadası'na halamın yanına gideyim diyorum bir süre. Ne diyorsun?
Bir düşünelim de hele. Arkadaşlar bu akşam oyuna geleceklermiş bize. Öğretmenle abisine de söylemişler. Memnun olmadın mı?
Misafir gelecekse bir şeyler almak lazım çarşıdan. İyi, sen inersin.
Ben inemem bugün. Çabucak gidip gelirsin, tamam mı? Sağına soluna da bakma.
Ne o? Korkuttun mu güzelim?
Çekil yolumdan!
Sakallıya mı gidiyorsun gene? Kasabanın namusuyla oynayamazsın. Biz de erkeğiz değil mi? Boşuna bakınma, herkes ne mal olduğunu anladı artık. Bırak onu! Durun!
Ne yapıyorsunuz siz, yakışır mı size, ayrılın bakayım.
Bırak!
Ayıp denen bir şey var ya, koca koca adamlar ya.
Ya delikanlı adamsınız, bırakmayın, ayıptır. Bırakın lan! Ulan sana acıyoruz diye bela mısın be?
Öğretmenim sen misin? Buyursanıza. Perihan çarşıya çıktı, neredeyse gelir. Neyiniz var? Anlatsanıza ne oldu?
Bu kasaba... İnsanlar çok kötü. Biraz sizinle benim aramda. Yolda önümü kestiler, çarşının içinde.
Ağlamayın ne olur. Benim yüzümden oldu. Huzurunuzu bozdum.
Siz ne yaptınız?
Bir şey yapmak gerekmiyor demek. İnsanca bir bakış, dostça söylenmiş iki kelime yetiyor öfkeye kapılmaları için. Ağlamayın. Ben giderim.
Gitmeyin ne olur.
Gidin. Engel olmak istemem.
Gitmek istediğim için değil. Sizi düşündüm. Perihan'dır.
Biri mi var?
Mine.
Ne oldu?
Neyin var? Ne oldu anlatsana.
Birkaç ay uzaklaşabilsem şuradan. Ben çektim, Rua.
Buyurun Tarık Bey, önce siz çekin.
Kız.
Ah kız dediniz de hatırıma geldi.
Tamam, anladım. Sizin hanım aklına taktı. Beni ille de evlendirecek.
Fena mı kardeşim? Keşke beni de evlendirse.
Daha ne bekliyorsunuz bilmem ki. Dul da olabilir değil mi?
Olur da satılmıyor. Çarşıda satılmıyor. Satılsa alacağım.
Aa, iyice baktınız mı? Belki de satılıyordu.
Hadi bakalım şef, her lafa kulak verirsen.
Siz buyurun doktor bey.
Ben çektim onlu.
Heh, sinekası.
Ben ikinciyim.
Siz üçüncüsünüz Tarık Bey.
Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Duydun mu Reyhan Hanım'ın söylediklerini?
Duymadım.
Beni seninle evlendirmek istiyor.
Ben evliyim Tarık Bey.
Sahi mi? <laughs> Bu senin.
Başlamayın lütfen. Müsaade eder misiniz?
Sakallıya güveniyorsan ondan hayır yok sana.
Müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Buyurun efendim.
İlhan Beyler gelmiyorlar mı bu akşam?
Bilmem.
Dedikodudan çekiniyorlardır belki.
Ne dedikodusu?
Güya Mine'yle.
Cemile söyledi mi bugün olanı?
Hayır.
İyi etmiş. Ben kulağını bükerim hergelenin. Sen de biraz tedbirli ol.
Vido.
Peki.
Gözün aydın şekerim, sen misafirlerine bak.
Hoş geldiniz. Buyurun.
İyi akşamlar. Rahatsız olmayın, biraz geciktik.
Gözlerimiz yollarda kalmıştı.
Çay koyayım size.
Yardım edeyim sana.
Buyurun.
Sıkıldım. Oynamayacağım artık. Benim yerime oynar mısınız?
Oynarım.
Nasıl geçiyor tatil?
Berbat.
Hadi geç bakalım başkan.
Tüm ümidim sizdeydi. Siz de başkasını arkadaş seçmişsiniz.
Bir de seni görelim ha.
Kimi seçmişim?
Mine'yi. Bütün kasaba bunu konuşuyor. Haberiniz yok.
Teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Koskaro.
Ay doğuyor galiba.
Şimdi çekiyor
Ağaçlar kopuyor.
Bayılırım ayın doğuşunu seyretmeye, hadi.
Ya işte kırk kardeşim, bu kadar kısmet olur Cemil yani.
Siz de gelin. Ayın doğuşunu seyredeceğiz, gelin.
Ha, bir de iki yüz elli.
Gidelim.
Ulan kara olmuşsun.
Nasıl da sessizce doğdu.
Ah, bu dünyada ölüm olmasa. Kiloma bakanlar duygusuz bir kadın sanıyorlar beni.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Gelmemek daha yanlış olur diye düşündüm.
Gelmeseydiniz bu geceye nasıl tahammül ederdim bilmiyorum.
Hep böyle değil miydi ilişkileriniz?
Öyleydi herhalde. Liseyi bitirmek üzereydim, babam öldü. Annem gençti, güzeldi. Süse eğlenceye düşkün bir kadındı. Çok geçmeden kendisinden epeyce küçük biriyle evlendi. Beni evde fazla görmeye başladı. Kocam üvey babamın arkadaşıydı. Bir akşam sırası değilken Cemil Bey'e bir kahve yap dediler. Hikaye bu. Bir kadının ümitle yaşadığı günler öyle azdır ki.
Ne kadar güzel bir gece değil mi?
Bir şiir okur musunuz bize? Şiire bayılırım. Şöyle aşklı, mehtaplı bir şiir.
Hanım, ne yapıyorsun orada?
Siz oyununuza bakın, biz karışıyor muyuz size?
Siz burada mıydınız?
Affedersiniz.
Yeter dikildiğim pencerenin önünde.
Sen yat, benim uykum yok.
Öyleyse oturup konuşalım.
Yarın konuşuruz.
Hayır, şimdi.
Ne olur rahat bırak beni.
Söyle, ne var aranızda?
Kiminle?
O yazar geçinen sakallı züppeyle. Bak nasıl sarardın. Deli etme beni, söyle.
Senin anlayacağın bir şey değil ki aramızda olan.
Ben hayvanım yani, sizin aşkınızdan anlamam.
Dostça bir saygı aramızdaki.
Saygı ne?
Anlamadın, gördün mü? Senin de dostların da bana karşı duymadığınız, benim de şimdiye kadar hiç kimseye duymadığım şey.
Hepsi bu mu yani?
Bu evet.
Peki bütün o söylenenler duymadın mı sanıyorsun?
Boşa beni. Dayanamıyorum artık, ne olur boşanalım.
Önce doğruyu söyle. Söyle, onunla yaptın mı?
Bu değil mi hepsi? Daha önemli bir şey yok senin için. Çünkü sen bana hep öyle baktın. Bel, kalça, göğüs olarak gördün beni, yalnız et olarak gördün. Bir tek defa insan olarak baktın mı bana? Anlamaya çalıştın mı beni?
Ee, boş laflar.
Onunla yatmadım. Eli elime değmedi. Hiçbir şeyde konuşmadık şimdiye kadar. Hiçbir şey vaat etmedi. Ama onun gibi birinin kulu kölesi olmak isterdim. Öl dediği yerde ölmek isterdim. Her şeyimle onun olmak isterdim. Yeter! Ne istiyorsunuz hala benden? Dayanacak gücüm kalmadı. Öldürdünüz beni, bitirdiniz. Yeter! Yeter!
Kahvaltıyı dışarıda ederiz değil mi?
Ben biraz dolaşayım.
Kadın bir kere tadını aldı ya bu işin, artık duramaz.
Sakallı da bulmuş fıstık gibi karıyı. Oh!
Gündüzleri öğretmenin evine.
Merhaba.
Gece burayı gözaltına tuttuk mu tamam. Kocayı uyutup sakallıyı içeri alacak. Sararız evin etrafını, basarız sofayı. İkisini de rezil ederiz.
O herif gene de boşamaz karıyı.
Yok deme.
Boşayacak çare yok. Sakallı çekip gidecek. Kadın kaldı mı açıkta? Elini atanın elinde kalacak.
Allah!
Yazık olacak güzelim kadına.
Ne açacaksın? Çeksin bu kadar kişiyi yaldızlatmanın cezasını. O herif çarda biz neyiz? Biz adam değil miyiz? Hadi kalkın bir yukarı bakalım.
Isparta.